Covid-19 nedeniyle yaşadığımız pandemi maalesef her yaştan insanın yaşamını derinden etkiledi. Biz çocuk gelişimciler de bu süreçte özellikle çocuklarla ilgili gelişmeleri hassasiyetle ve dikkatle takip ettik. Ve sloganımız şuydu: gelişim beklemez. Gerçekten gelişimin en önemli özelliklerinden biri sürekliliğidir. Bir merdivenin basamaklarını çıkar gibi birbiri üzerine eklenen, birbirinden güç alan beceriler bizi yaşama hazırlarlar. Ve gelişim sürecinde çevresel etmenlerin de çok önemli olduğunu biliyoruz. Hele ki söz konusu olan sosyal ve duygusal gelişimse çevresel etmenler çok daha ön plana geçiyor. Artık biliyoruz ki yaşam boyu öğrendiğimiz tüm bilgi ve becerilerin çok büyük bir kısmını, çok çok büyük bir kısmını 0-6 yaş arasında öğreniyoruz. Bu arada kazanıyoruz ve bunlar bundan sonraki yaşamımızda ihtiyacımız olacak bütün becerilerin de temelini oluşturuyor. Bizim pandemi sürecinin başından beri en çok kaygılandığımız gelişim alanlarından biri sosyal duygusal gelişim alanıydı. Çünkü sosyal gelişim adı üstünde sosyal çevre içerisinde kazanılıyor. Çocuğun diğerlerine ihtiyacı var, başkalarına, başka insanlara, yaşıtlarına ihtiyacı var. Onlarla beraber olmaya, deneyimlemeye ihtiyacı var. Örneğin paylaşma gibi, işbirliği, yardımlaşma, sıra bekleme gibi beceriler bizzat yaşayarak, bizzat deneyimleyerek, karşıdakinin tepkisini görerek öğreniliyor. Ve yine biliyoruz ki gelişimde kritik dönemler var. Kritik dönem kavramı var. Örneğin sosyal duygusal gelişimde izin isteme, kendi duygularını fark etme, duygularını ifade etme, kızgınlığını kontrol etme gibi becerilerin de kritik dönemi çok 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 erken yaşlar. Çok erken yaşlarda oluyor bunların dönemleri. Ve her beceri için biz kritik dönemi iyi değerlendirir. Bu dönemde uygun uyarıcıları sağlar, çocuğun kendi deneyimlemesine izin verir, gelişim alanlarını gerektiği gibi desteklersek gelişimi de olumlu yönde desteklemiş oluruz. Ama kritik dönemde yeterli uyaranı sağlayamazsak gelişim geri kalacağı gibi daha sonraki yaşam dönemlerine de yansıyan izleri olabilir. Şimdi tekrar pandemi sürecine dönmek istiyorum. Biliyoruz ki sadece ülkemizde değil, tüm dünya genelinde pek çok aile bu süreçte sosyoekonomik bir takım zorluklarla karşılandı. Çocuklarına sundukları çevresel fırsatlar kısıtlandı. Bunun yanı sıra anne babalar kendileri de duygusal olarak etkilendiler. Yani bizim zannettiğimiz gibi çocuklarıyla tüm gün evde mutlu, mesut, dertsiz, tasasız yaşamıyorlar. Bir yaşam kavgası içerisinde, bir yaşam mücadelesi içerisinde sürdürüyorlar yaşamlarını.
Bir meslektaşımızın yürüttüğü çalışmada anne babalara pandemi sürecindeki olumlu ve olumsuz deneyimleri sorulmuş. Olumlu yaşantılar olarak etkileşim aktivitelerinin, etkileşim süresinin ve baba katılımının arttığını belirtmişler. Olumsuz yaşantılar olarak da teknoloji bağımlılığı, anne babanın stresi, uyku ve beslenme düzensizlikleri, uzaktan eğitim sorunları, çocuklarında ortaya çıkan davranış problemlerini belirtmişler. Biz çocuk gelişimciler tüm bu bilgilerin ve gerçeklerin ışığında çocuğun yüksek yararını gözeterek ve gelişimde duraksamalar olmaması adına hızla çalışmalar planladık ve yürüttük. Derneğimiz olarak ve çocuk gelişimciler olarak anne, babalar, profesyoneller ve toplumun tüm kesimleri için çalışmalarımızı hem bugün hem yarın büyük bir özveriyle sürdürmeye devam edeceğiz.
Bu dönemde çocukların en önemli kazançları diyelim, yani aileyle birlikte yaşamayı öğrendiler. Yani olumlu ya da olumsuz beraber olmayı öğrendiler ve zaman zaman eğer etkili bir süreci idare edebiliyorsa anne baba, belirli bir takım sorumlulukları yerine getirmeyi öğrendiler. Yani baktığımız anda özellikle de sosyal medyada çok gözlemlediğimizde işte anneyle birlikte ekmek yapan, pasta yapan, mutfakta belirli bir takım sorumlulukları alan özellikle küçük yaş grubundaki çocuklar olduğunu görüyoruz.
Hayata dahil oldular, değil mi?
Evet, kesinlikle hayatın bir parçası oldular.
Mart 2020 itibariyle ülkemizde koronavirüs salgınının başlaması gündelik hayatımızda önemli değişimleri de beraberinde getirdi. Çalışma koşullarının değişimi, okulların kapanması ve çocukların evden eğitim almaya başlaması ve karantina uygulamaları nedeniyle aile üyelerinin sürekli ev içinde kalması birçok zorluğu da doğurdu. Tüm kriz dönemlerinde olduğu gibi bu alışık olunmayan yeni düzen nedeniyle uzun süre evde kalmanın yarattığı stres, öfke ve depresyon hali şiddet davranışlarının da tetiklenmesine yol açtı. Tüm dünya verilerinde gördüğümüz gibi ülkemiz verileri de pandemi dönemiyle birlikte kadına ve çocuğa yönelik aile içi şiddetin giderek arttığına işaret etmektedir. Bu aile içi şiddet türlerine baktığımızda fiziksel, cinsel, sözel ve ekonomik olmak üzere birçok boyutta şiddetle karşı karşıya kaldıklarını söyleyebiliriz.
İstismar ve şiddetin maruz kalan bireyler üzerindeki olumsuz etkileri bilinen bir gerçektir. Kadın ve çocuklar şiddet ya da istismarın herhangi bir türüyle karşı karşıya kaldıklarında temel güven duygularında sarsılma, benlik saygısında düşme, çaresizlik ve umutsuzluk hisleri, kendini değersiz hissetme gibi pek çok belirtiyle mücadele etmek durumunda kalmaktadırlar. Aynı zamanda yine birçok çalışma bize göstermektedir ki istismar ve şiddet sonucunda çocuk ve kadınlarda ruhsal hastalık görülme sıklığı da giderek artmaktadır. Sıklıkla karşımıza çıkan ruhsal hastalıklar içinde depresyon, kaygı bozuklukları, travma sonrası stres bozukluğu ve özellikle ergenlik döneminde daha sık olmakla beraber davranım bozukluğunun görülebildiğini bilmekteyiz. Bütün bu belirtiler ve ruhsal hastalıklar elbette ki bireylerin yaşam kalitesini ciddi şekilde bozmakta, çocuk ve gençlerin her anlamda gelişimlerini riske sokmaktadır. Bu nedenle bu zorlu dönemde aile içi şiddeti önlemeye yönelik olarak gerekli çalışmaların öncelikle yapılması ve ailelerin desteklenmesi çok önemli bir girişim olacaktır.
Çocuklarımızın büyüme sürecinde şüphesiz ki en sihirli silahımız oyundur. Ve çocuklar oyun yoluyla kendilerini, duygularını, düşüncelerini, gerçek hayatta öğrendiklerini deneyimler ve ifade ederler. Hal böyle olunca içinde bulunduğumuz pandemi döneminde oyunun sihirli rolünden mutlaka faydalanmamız gerekir. Peki nasıl faydalanmamız gerekir? Öncelikle çocuklarımızın dışarı çıkma özgürlükleri bir nebze olsun kısıtlandığı için bu dönemde evimiz koşullarında imkanlarımız el verdiğince hareketli oyunlar oynamamızın faydası olacaktır. Bir diğer nokta ise ailece geçirilen vakitlerin artması gerektiği. Bu bir kutu oyunuyla olabilir. Bu bir isim şehir gibi kalem kağıt oyunuyla olabilir. Ya da bu hep birlikte bazen bir film izleyip o film hakkında konuşmak hakkında olabilir. Yeter ki çocuklarımızla birlikte vakit geçirelim. Çünkü Covid-19 salgını döneminde hepimizin endişeleri var, hepimizin kaygıları var. Muhakkak ki çocuklarımızın da bu da içinde bulunduğumuz durumla ilgili kaygıları var. Bu kaygılarından bir nebze olsun kurtulabilmek, bu kaygılarını ifade edebilmek için doğal yollara ihtiyaçları var. İşte bu doğal yolda elbette ki oyundan geçiyor. Bir oyun içerisinde, örneğin hastanecilik oynarken kendini ifade etmesini sağlamak ya da bir kutu oyunu oynarken bütün kaygılarından uzaklaşıp rahatlamasını sağlamak bizlerin elinde. Dolayısıyla her süreçte olduğu gibi bu süreçte de oyunun sihirli gücünden muhakkak ki faydalanmamız gerekiyor.
Bir diğer nokta ise Covid-19 sürecinde çocuklarımıza elbette ki hijyen eğitimi vermemiz gerekiyor. Maskelerini indirmemeleri, özellikle okula başlayan çocuklarımız için maskelerini indirmemeleri, el hijyenine dikkat etmeleri, ellerini belirli periyotlarda en az 20 saniye boyunca yıkamaları gerektiğini, farklı yüzeylere, herkesin dokunduğu yüzeylere dokunmamaları gerektiğini ve insanlarla sosyal mesafeyi korumaları gerektiğini çocuklara öğretmemiz lazım. Özellikle okul öncesi dönemde biz çocuklarımıza bunları nasıl öğreteceğiz? Elbette ki bunları oyun yoluyla öğreteceğiz. Mesela elimize fosforlu kalemlerle işaret koyup ona mor ışıkta baktığımızda göründüğünü, fakat yıkadıktan sonra tekrar mor ışıkta baktığımızda görünmediğini fark ettiğimizde, bak bunlar da mikroplar gibi elimizi yıkadığımız zaman elimizdeki bütün mikroplar kayboluyor diyebiliriz. Yani çocuklarımıza hijyen eğitimini, sosyal mesafe eğitimini en iyi yine oyunlar yoluyla verebiliriz. Aksi takdirde ellerini 20 saniye boyunca yıkayacaksın dediğimizde bu çocuk için çok da anlam ifade etmeyecektir. Fakat hadi gel bakalım ellerimizi yıkarken mini mini bir kuş doğmuştu şarkısını iki kere birlikte söyleyelim demek çocuk için hem aktiviteyi daha eğlenceli hale getirecek, hem aktivitenin içine oyun koymuş olacak, hem de elinin hijyenini sağlamış olacaktır. Ayrıca bu dönemde resimli çocuk kitaplarını oyunlarımızın bir parçası haline getirmek de çocuklarımız için fayda sağlayacaktır. Özellikle kendi kendine duygularını yansıtabilecekleri, korkuyorum, üzgünüm, kaygılıyım teması olan çocuk kitaplarını okumak, o kitaplar hakkında bu çocuk niye üzülmüş, bu çocuğun üzüntüsünü geçirmek için ne yapabiliriz acaba demek ya da o kitapta okuduklarımızı gerçek hayatımızda canlandırmak yine çocuklara bir oyun kapısı aralayarak hem rahatlamalarını hem de kendilerini ifade etmelerini sağlayacaktır. Başlarken söylediğim gibi oyun çocuk gelişimindeki en güçlü silahımız. Çocuklarımızın oyun oynamasına her koşulda, her yerde izin verelim. Çünkü oyun oynayan çocuk mutlu çocuktur. Oyun oynayan çocuk gelişimi desteklenen çocuktur.
Covid-19'a maalesef bireyler olarak da, toplum olarak da, ülke olarak da, dünya olarak da hazırlıksız yakalandık. Gerçekten büyük bir hastalıktı ve etkileri de yavaş yavaş öğrenilmeye başlanmıştı. Etkileri öğrenildikçe önlemler de artmaya devam etti. İlk alınan önlemler çocukların, engelli bireylerin ve 65 yaş üstünün sokağa çıkmamasıydı. Başlangıçta hiçbir şekilde sokağa çıkılamıyordu.
Tabii bunu anlatmak, bu sınırlar içinde hareket etmek çok zordu. Toplumun diğer üyeleri işlerine gidiyordu, bazı şeylerini yapabiliyorlardı, faaliyetlerini yapabiliyorlardı. Ama çocuk, engelli ve 65 yaş üstü evde kalmak zorundaydı. Tabii bu iletişim becerilerinde, psikososyal gelişimlerinde sıkıntı yarattı. İmmün sistemleri çocuklarımızın zayıf olduğu için, onların hastalığa bulaşmaması için, onlara hastalık bulaşmaması için bu önlemler alınmak zorundaydı. Aynı ortamın içinde kalmak hepimizi bu konuda sıkıntı yarattı. Fakat özel gereksinimi olan bireylerimizin zaten sosyal çevreleri dar olduğu için, iletişim becerilerinde sıkıntı yaşadıkları için bunların daha da azaltılması ve daraltılması, yasaklanması daha çok kaygı, stres ve üzüntü yarattı. Bu baskı sonucunda, bu olumsuz duyguların sonucunda toplumun diğer kesiminden tamamen izole edilmek, sosyal yaşamlarından, çevrelerinden, parklardan, okullarından, gittikleri sistemin içindeki dahil oldukları olaylardan uzaklaşmak kaygıyı, stresi, baskıyı daha çok arttırdı ve bu birazcık daha saldırganlığa, öfkeye, kızgınlığa doğru dönüştü. Hastalığın seyriyle ilgili hiçbirimizin zaten pek bilgisi olmadığı için onlara da anlatmak belki yetersiz kaldı. Özellikle kalabalık ailelerde kalabalıklığın getirdiği hareketlilik belki bazen avantaj oldu, bazen dezavantaj oldu. Birbirimize söylemek istediklerimizi, iletişim sistemlerini hakkında doğru sistemi kurmakla ilgili sıkıntılar yaşamış olabiliriz. Özellikle engelli bireylerimiz, özel gereksinimi olan bireylerimiz bu öfke ve hareket enerji sistemini doğru kanalize edemedikleri için saldırganlık davranışlarına dönüşmüş olabilir. Bu da tabii ki toplumun diğer bireyleriyle ilgili sıkıntılar yaşattı. Bu dönem çok şükür geçti, daha azaldı. Eğitim kurumları açıldı, kontrollü şekilde çıkışlar başladı ve okula gelen çocuklarda gördük ki gerçekten iletişim becerilerinde çok büyük sıkıntılar vardı. Hepimiz bu iletişim becerileriyle ilgili kendini ifade etme, anlatma, kaygı, stres durumlarını çözmek zorundaydık. Elimizden geldiği kadar kontrollü ortamlarda çocuklarımızın kaybettikleri iletişim becerilerine tekrar kazanmalarını sağladık. Bu da onların tekrar yeniden daha mutlu, daha huzurlu, daha az stresli hale getirdi. Ama bu kaygı her zaman yeniden olacak mı kaygısı mutlaka hep belleklerinde kalacak.
Covid-19 dünyada patladı. İnsanlarda da öfkeyi, kızgınlığı, hatta şiddeti patlattı.
Evet, Covid-19 alışkanlıklarımızı, yaşam biçimimizi değiştirdi ve bu bizlerde engellenme duygusunu oluşturdu. Engellenen insan kızgın olur, öfkeli olur ve maalesef saldırganlaşabilir. Nelerde engellendik? Sosyalleşmede engellendik. Duygularımızı paylaşmada engellendik. Sanal dünyada duygu paylaşmak, yüz yüze duygu paylaşmaktan çok da etkili değil. Özellikle insanlarla bir arada olma ihtiyacımız, bir arada vakit geçirme, paylaşma, üretme, bunların her biri kendi sağlığımızı korumak adına, toplum sağlığını korumak adına maalesef engellendi. Engelleyen ise Covid-19 oldu. Peki engellendik diye öfkemizi şiddete çevirmeyi bir hak gibi görmeli miyiz? Asla göremeyiz. Öfke kontrolünü yapabiliriz elbette. Ancak en önemli konu aile içinde yetişkinlerin gerek engellenmiş duygularıyla, gerekse ev içinde artan iş yüküyle, gerekse maddi zorluklarla, gerekse gelecekten her geçen gün umudunu kaybetme duygusuyla kızgınlığı, öfkesi arttı. Elbette çocuklar da evde gelişimleri için gerekli olan özgür ortamları bulamadıkları için onlar da engellendiler. Onlar öfkelerini ifade edemeseler de davranışlarında saldırganlıkları daha fazla gösterir oldular. Bir diğer konuda aile bireyleri ne kadar engellendiklerini görseler de yine öfke kontrolünde zorlandılar demiştik ya, aslında farkına varmadan ev içinde çocuklara da rol model oldular. Ve neredeyse öfkenin, kızgınlığın, hoşgörünün olmadığı bir dünyaya yelken açmış gidiyoruz. Ama bunu engelleyebiliriz. Nasıl mı? Anlayarak, çeşitli egzersizler yaparak, durumu anlayarak kastettiğim o, çeşitli egzersizler yaparak, ev içi uğraşlarımızı artırarak ve çocuklarımızın gelecekteki duygusal, sosyal, ruhsal sağlığını düşünerek kendi ruh sağlığımızı da korumaya çalışmalıyız. Evet, Covid-19'da yaşamayı öğreniyoruz ama lütfen Covid-19'un bizde şiddete varan öfke duygusunu yoğunlaştırmasına hep birlikte izin vermeyelim.